Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Gerçekten çok güzel, çok gösterişli bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numarasını göstermek istiyorum. Çizmeli 947 numara. Bunun rengi olmadığı için veremiyorum. Kaplan 479 numara. Kaplan 470 numara. Şöyle göstereyim. Öncelikle eğer ki kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi oyamızın yapımına hemen başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle ben tülbentimin kenarını gördüğünüz gibi iki zincir çekerek tığlamasını yaptım. Tığımı da 21 numara kullanıyorum. Elimde öncelikle bir tane zincirimi oluşturuyorum. Ve herhangi bir tığ battısına ipimi sabitledim. Bir tane zincir çektim. Şöyle göstereyim. Uzun bir tane örümcek yaptım. Bir defa ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battısına battım. 2, 2 çıktım. Bir defa ipimi aldım. Aynı tığ battısına battım. 2, 2 çıktım. Ve 3. trabzan, bir defa ipimi aldım. Hemen yandaki tığ battısına geçtim. 2, 2 çıktım. 5. trabzan ve 6. Toplamda 6 tane ikili trabzan yaptım. Üzerine 3, 4, 5, 6, 7, 8. çektim. Oyamı çeviriyorum. Baştaki trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. 2 zincir çektim ve tülbentimin düz tarafını çevirdim. Bir defa ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım. 2 defa ipimi aldım. 2, 2, 2 çıktım. Tekrar 2 defa ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2, 2, 2 çıktım. Tekrar 2 defa ipimi aldım. En son yaptığımın aynısını yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üzerine 4 tane zincir çekiyorum ve trabzanıma kapadım. Buraya sık iğne yaparak yuvaya iniyorum. Kaç tane alırsa sayısı çok da önemli değil. Ve yuvaya tekrar sık iğne ile kapadım. Bir tane yaprağımız oluştu. 1, 2, 3 zincir, bir defa ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2 çıktım.
Bir defa ipimi aldım. İkili trabzan yapıyorum. Buraya 5 tane. 3 4 5. Baştaki zincirle 6 oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir. Tekrar oyamı çevirdim. Baştaki zincirime kapadım. Bir tane zincir çektim. Düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya girerek sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane sık iğne yaptım. 1 2 3 tane zincir ve alttaki yuvaya tekrar kapadım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar uzun bir tane örümcek yaptım. 1 2 3 4 5. tığ battısına kapadım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boyutlarda bir tane örümcek yaptım. Bir defa tığıma ipimi aldım. 1 2 3 4 5. tığ battısına battım. 2 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Hemen yandaki tığ battısına geçtim. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Toplamda 6 tane ikili trabzan oluyor. Burada bırakmak istiyorum. Ben daha sonra kamera arkasında tamamlayacağım. Şimdi hemen çiçeğimizin yapımına geçelim. Renkli ipimi elime aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Ve burada birinci sık iğneme ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, bir defa ipimi aldım. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 2 zincir çektim. Bir defa ipimi aldım. Trabzan altından girdim. 2 2 çıktım. İkili trabzan yapıyorum. 2 oldu. 3 4, bir defa ipimi alıyorum. 2 defadan çıkıyorum. 5 oldu. 6 7. Hemen yanındaki sık iğneye gördüğünüz gibi sabitledim. 1 2 3 4 zincir, bir defa ipimi alıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. 1 2 2 çıktım. 2 zincir çektim. Bir defa ipimi aldım ve trabzanıma battım. 2 2 çıktım. Bir defa ipimi aldım. Tekrar 2 2 çıktım. 3 4 5 6 7 tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanındaki sık iğneye kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir, bir defa ipimi aldım. Hemen yanındaki sık iğneye battım. 1 2 2 çıktım. Üzerine 2 zincir çektim ve bir defa ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. 2 2 çıktım. 2 oldu. Bir defa ipimi alıyorum. 2 defadan çıkıyorum. 3 oldu. 4 5 6 7. Hemen yanındaki sık iğneye kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir, bir defa ipimi aldım. Hemen yanındaki sık iğneye battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yani bütün sık iğnelere sıradan batıyoruz. 1 2 zincir, bir defa ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2 2 çıktım. İkinci trabzan, 3 4 5 6 7. Hemen yanındaki sık iğneye kapatıyorum. Tekrar 1 2 3 4 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sık iğneye battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 2 zincir. Bir defa ipimi tığım alıp trabzana battım. 2 2 çıktım. İpimi aldım bir defa. 2 2 çıktım. 3 oldu. 4 5 6 ve 7. 7 tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanındaki sık iğneye kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, ben kamera arkasında diğer renklerle de birer tane çiçeklerimi tamamladım. Gördüğünüz gibi son hali böyle. Üst çiçekleri birazcık hani el oyalıyor ama bence sonuca değer. Yani yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel oluyor gerçekten. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.